Size minik bir duyurum var. Birkaç gün önce toplulukta da paylaşmıştım. Aranızdan bir kişiye ekranda gördüğünüz üç kitabı hediye etmek istiyorum. Üçü de sekizinci sınıf kitabı. E, şartlar çok basit. Öncelikle studyangel kanalına, yani bu kanala abone olup bu videoya like atmanız gerekiyor. Sonra da ekranda gördüğünüz Krallar Karması kanalına abone olmanız gerekiyor. Son olarak da ekranda gördüğünüz Instagram hesabını takip edip bu videonun yorumlarına katıldım yazmanız gerekiyor. Hepinize bol şanslar. Umarım ihtiyacı olan kazanır. Kitaplarımı aldım. Şimdi size kısaca aldığım kitaplar arasından en beğendiğim iki tanesini göstermek istiyorum. Birincisi İlk Önce Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası. İçerisinde birçok e, yeni nesil sorular içeriyor. Ayrıca eğitime destek veriyor ve içinde branş denemeleri de var. Hadi içerisini inceleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kitabı ben bayıldım arkadaşlar. Şimdi size ikinci kitabı göstereceğim. Bu hepinizin bildiği Mozaik Yayınlarından. Bir önceki sefer bunun paragrafını almıştım. Şimdi de sosyalini aldım. Öncelikle içinde konu anlatımları olduğu için sınıfta öğretmeninden anlamadığın konuları buradan daha iyi öğrenebilirsin. İçerisini inceleyelim.
Gördüğünüz gibi etkinlikleri var. Testleri de burada. Arkadaşlar bu kitabı da çok beğendim. Almanızı şiddetle tavsiye ediyorum.